Biz tabii ki onlara yatacak sıcak bir yatak verebiliriz. Soframızı açabiliriz. Onlarla futbol oynayabiliriz. Hatta onlarla balık tutabiliriz. Ama onların sıcak bir aileye ihtiyaçları var. İşte koruyucu aile olmak için neler yapılması gerekmektedir bir bakalım. Koruyucu aile nedir? Koruyucu aile hizmeti herhangi bir sebepten ötürü biyolojik annesinin yanında kalması mümkün olmayan çocukların uzun veya kısa süreli olarak ücretli veya gönüllü statüde devlet denetiminde aileler tarafından kendi aile ortamlarında bakılması ve yetiştirilmesidir. Koruyucu aile hizmetinde amaç, çocuklar için karmaşık ve sorunlu olan bir dönemde özenli davranılarak çocuğun bu dönemi örselenmeden geçirmesini ve normal hayatını devam ettirmesini sağlamaktır.